Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Şanlıurfa Aylık Namaz Vakit programına Nisan iki bin yirmi dört itibariyle bu videomuzda beraber bakacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Şanlıurfa Aylık Namaz Vakit programı bir Nisan otuz Nisan tarihleri arasındaki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerine direkt olarak erişim sağlayabiliyoruz. bir Nisan Pazartesi başlıyor. on Nisan Çarşamba Ramazan Bayramı. Şanlıurfa için bu bilgiyi de verelim. Bakın otuz günlük program burada yer alıyor. on Nisan Çarşamba Ramazan Bayramı vakiti de Şanlıurfa için ekranın en alt kısmında yer alıyor. Videomuzu durdurup bakabilirsiniz. Zaten burada görüyorsunuz otuz günlük program burada yer alıyor. otuz Nisan Salı'da ee, Nisan ayımızın son günü görüyorsunuz. bir Nisan dokuz Nisan tarihleri arasında da Ramazan ayımız devam edecek. Ramazan ayımız sürecek. Bunun bilgisini de paylaşalım. Bu videomuzda Şanlıurfa Nisan iki bin yirmi dört aylık namaz vakit programına siz değerli izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.